Artık sonuna geldik. Bu videoda uzun zamandır geliştirmiş olduğumuz ve birçok şey öğrendiğimiz Next.js ile Full Stack yemek sipariş projesini deploy edeceğiz. Canlıya alacağız, internet ortamına alacağız ve artık bunu deploy edip içerisinde yani farklı arkadaşlarımıza atabiliriz veya bunu gidip bir satacaksak eğer ne yapacağız? Bunun bir demosunu gösterebiliriz. Buradan canlıya alıp falan filan. Yani ortalığı, yani olay canlıya almak, konuşamadım. Olay canlıya almak. Biz de burada canlıya alma olayını gerçekleştireceğiz. Şimdi projemiz bitti. Bayağı bir uzun oldu ama çok şey öğrendiğimize inanıyorum. Ve burada da bir Next.js projesi nasıl deploy edilir onu öğrenmiş olacağız. Canlıya alma işlemini öğrenmiş olacağız. Şimdi öncelikle eğer bilgisayarınızda Git kurulu değilse, GitHub'la ilgili hiç commit işlemi, proje aktarımı yapmadıysanız lütfen videoyu durdurup öncelikle bu bilgileri sağlayın. Nasıl GitHub ve Git kurulur, GitHub'a nasıl bir proje aktarılır, bunları birazcık öğrendikten sonra VS Code'da, hatta direkt aratacağınız anahtar kelimeyi söyleyeyim. VS Code GitHub diye arattığınız zaman birçok kaynak çıkacak. Oradan en az kendiniz bir proje oluşturup onu GitHub'a aktarmayı öğrendikten sonra bu videoya devam edin arkadaşlar. Eğer hiç Git bilginiz yoksa bu projede bazı şeyler çalışmayacaktır. Evet, şimdi ne yapacağız? Öncelikle bizim next dosyamız vardı. Sürekli yarn dev dediğimiz zaman şu şekilde ne oluyordu? Bir tane next dosyam. Hatta şöyle bir bakalım bir. Şu next dosyamı sildim. Ve geldim, dedim ki yarn dev dedim. Bakın, benim için bir next dosyası oluşturuyor, tamam mı? Bunun içerisine server'ımı, statikimi, her şeyi de development kısmımı falan oluşturuyor. Şimdi şunu da göstereceğim. Benim burada canlıyı alırken hata alıp almadığımı burada öğrenebilirim. Nasıl öğreneceğim? Şu next dosyasını yine sileyim. Bu next'te işimiz yok da maksat burada bir şey göstereceğim. Birazdan anlatacağım ne olduğunu. Peki JSON içerisine girdikten sonra bakın burada development'ta yarn dev dediğimiz zaman çalışıyordu. Bir de build varmış, tamam mı? Bu lint, next lint, bu eslint'i çalıştırıyor. Start yine startlıyor. Bu development kısmında değil de daha çok production kısmında olması lazım. Bu ise ne yapacak? Şu an build alacak, tamam mı? Geliyoruz. Yarn run build diyoruz arkadaşlar. Eğer yarn yüklü değilse sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bilgisayarınızda lütfen yarn'ı indirin hata alırsanız. Yarn run build dedim. Bakın şu an aşağıda bir şeyleri paketliyor. Evet. Şu an bundle işlemi, production işlemi için build ediyor. Bakın burada yazıyor zaten. Optimizasyonunu oluşturuyor diyor production için.
Şu an aşağı doğru indi. Yine devam ediyor. Bu işlemde evet, görüldüğü gibi hiç hata almadık. Eğer hata alsaydık burada çıkacaktı. Kod satırı çıkacaktı. Eğer benimle bu Udemy kursumuzda benimle birlikte yaptıysanız baştan sona bu şekilde siz de sıkıntı almayacaksınız. Eğer aldıysanız ne yapacaksınız? Burada çözmeye çalışacaksınız veyahut geleceksiniz Discord sunucusuna, orada açtığım kanalda sorununuz neyse direkt bir soru sorabilirim diye değil de direkt soruyu şak atmanız lazım arkadaşlar. Oradan biri görür, direkt cevaplar. Evet. Şimdi burayı da yaptıktan sonra geçeceğiz nereye? GitHub'a. Geldik GitHub kısmına. Sonra buraya geleceğiz. Bir tane yeni bir, mesela GitHub'ın ana sayfası bu şekilde olur değil mi? Şuradan new kısmından yeni bir tane repository oluşturmam gerekiyor. Bunun ismi de next-js, hatta next.js food ordering olsun. Description olmayacak. Private olacak şu an. Tamam, private ve public fark etmez, nasıl istiyorsanız. Deploy'da sıkıntı çıkartmaz çünkü. Bunu bir şey eklemiyoruz ve create repository diyoruz ve repository'mizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, ne oldu? Git init var burada. Mesela git add readme gibi bana bazı komutlar veriyor burada ve bunları yazdığım zaman bunun içerisine push edebileceğimi, yani projemi GitHub'a aktarabileceğimi söylüyor. OK diyorum ben de. Ne yapmam gerekiyor? Geleceğim GitHub'a, tamam mı? Bunları bir bir yazacağım. Git init demiş. Tamam mı? Geliyorum, git init diyorum. Şu an görüldüğü gibi hepsi yenilendi. Burada git ignore dosyamda neler varsa bunları alma diyor. Yani GitHub'a atarken şu an next klasörünü almayacak. Çünkü next klasörün içerisinde benim için paketlenmiş yerler var. Mesela server kısmının içerisinde page var. Bakın burada bizim tüm sayfalarımız bundle'lanmış bir şekilde gelmiş burada, tamam mı? Bunların hepsi sıkıştırılmış. Axios'u var. Bak, React ikonları, ikonlarımız var. Bunlar bizim için ne olmuş? Saf JavaScript'te, tarayıcıların okuyacağı JavaScript'te dönüştürülmüş arkadaşlar kısacası. Burada static var ve farklı JSON formatında dosyalar var. Bunların içerisinde dediğim gibi bizim buradaki ne kadar yazdığımız kod varsa bunu gelip bunun içerisinde oluşturuyor. Zaten deploy ettiğimizde de bu klasör çalışacak. Sonra git add readme diyor. Buna gerek yok. Biz gidip diyeceğiz ki git add nokta diyeceğiz buradan. Tabii ki şeyle aynı klasör içerisinde olduğumuzu unutmayalım. Evet. Sonrasında geleceğiz. Şuradan git commit diyeceğiz tabii ki şu şekilde.
Evet. Commit dedik. First commit dedik arkadaşlar. Şu an commit'i verdim. Sonra branch'ime diyorum ki main, pardon, şöyle dersek aldım. Sonra git remote add diyoruz ve buradaki sunucumuza burayı aktarıyoruz. Ve şimdi pushladığım zaman işim bitmiş olacak. Şu an ne kadar dosyam varsa bunları ekledi arkadaşlar. Şu an yeniledi. Görüldüğü üzere ne oldu? Komponentlerim, model yapılarım falan ne kadar yazdığım kod varsa environment dosyam da geldi ama bu zaten dediğim gibi şu an private olduğu için zaten içerisindeki hiçbir şeyi kullanmayacağım için de çok da gereği yok. Sileceğim zaten bu kurstan sonra bu key'leri falan bir işe yaramayacak. Evet. Şimdi deploy kısmını hallettik. Sorun yaşarsanız Discord'a gelin arkadaşlar. Bunun dışında nerede yapacağız biz bu işlemi? Vercel'de ki zaten şeyi geliştiren ekip Next.js'i. Bakın zaten burada konferansı da ne yapmış? Düzenliyormuş. Gelip burada start deploy dediğimiz zaman bakın burada GitHub hesabıyla giriş isteyecek benden. Eğer GitHub hesabınız yoksa GitHub hesabını açın. Zaten eğer şu an deploy ettiyseniz GitHub hesabınız vardır diye düşünüyorum. Ve tıklıyoruz. Benim daha önceden hesap girişim olduğu için ne oldu? Girişini yaptı. Şu anda girildi ve bana bu bir sürü proje gösterdi ve tabii ki şurada 1 minute diyor. Burada bir dakika önce deploy ettiğim şu isimdekini bakın direkt buradan import ediyorum. Hiç uğraşmıyorum bile. Projenin ismi ne olacak diyor. Bu şekilde olacak diyorum. Değiştirmiyorum. Environment dosyalarımı, kodlarımı gelip bunun içerisine eklemem gerekiyor. Çünkü bunlar ne yapıyordu? Çağırıyorduk içeride hatırlıyorsanız. Geleceğiz bunları. Bakın şu dosyam var ya. Şu dosyam. Bunun içerisindekileri bir bir ekleyeceğiz. Sol tarafa bakın şuradan arkadaşlar. Projeden aşağı doğru indik. Bakın burada yazıyor zaten. Environment değişkenleri diye yazmışlar. Gelip buradan Mongo URI'yi aldık ve şuradaki linki düzgün bir şekilde kopyaladık. Yoksa çalışmaz. Sonrasında GitHub ID ki GitHub'la giriş işlemi için lazım. Bunu da alıyoruz. Ekliyoruz. Hepsini ekliyoruz yani kısacası. Sonra bunu istiyor bizden ama şu an domain name'imi bilmediğim için şunu es geçeceğim arkadaşlar. Onu sonra ekleyeceğiz. Admin username. Admin'e geldik. Sonra admin password dedik.
Buraya da geldik. Ve sonra çok güvensiz oluşturduğumuz token'ımız, hiç değişmeyen sabit token, admin token'ımız. JWT ile de yapabilirdik tabii ki ama dediğim gibi zaten Next Auth kullandığımız için projede bunu da sadece göstermelik olarak oluşturduk. Evet, her şey tamam. Sadece şunu eklemedik. Şunu deploy kısmından domainimizi aldıktan sonra yükleyeceğiz. Deploy diyeceğiz arkadaşlar direkt aşağıdan. Bunların hepsini ekledikten sonraki düzgün eklediğinize dikkat edin. Burada deploy kısmı açılıyor. Eğer hata alırsanız burada şu sarılar değil de kırmızı görürse hatadır arkadaşlar. Ben şu an videoyu durduruyorum fazla uzamasın diye. Evet, şu anda hiçbir hata almadığı için arkadaşlar otomatik olarak beni bu sayfaya yönlendirdi. Ben hiçbir şeye basmadım. Eğer hata aldıysanız, kırmızılıklar varsa dediğim gibi orada zaten satırları gösteriyor. O satırlardaki hataları düzeltmeniz gerekiyor. Eğer benimle aynı birebir yaptıysanız zaten JavaScript tarafını bir sıkıntı olmadan deploy edeceğine inanıyorum. Tabi bana burada bir hata verdi. Bakın şuradan gidiyorum veya buradan go to dashboard deyip buradan da visit diye de gidebiliriz. Şu an benim domainim buymuş. Bana tabi burada hata veriyor. Çünkü neden? Çekemiyor beni. API yok. Değil mi şu anda baktığımızda API'miz yok. Ama şurada bir mesela products diye API'mi aratsam, evet, API'm var. Nerede hata var? Tabii ki de environment dosyamızdaki şeyi, host'u eklemedik. Şuradan settings'e gireceğiz. Bakın en başa gitsek mesela. Şöyle şuna tıklayıp en başa gittik. Şu food ordering'e gireceğiz. Sağ taraftan settings'e gireceğiz arkadaşlar üst taraftayken. Sonra sağdaki kısımdan environment variables diyor. Alta iniyoruz. Tamam mı? Yenisini ekleyeceğiz. Bakın burada eklediklerimiz var. Şurada add new diyor. Buraya ekleyeceğimiz domainimizi bulduk. Tamam mı? Domainimizi bulduk. Onu aşağıya ekliyoruz. Tabi API olacak. Hatırlarsanız burada nasıldı? Biz projemizi hep API olarak kullandık. Burada da API olarak kullanacağız. Sonrasında yukarıda da key ismimizi yazacağız. Şuraya key'imizi yazdık. Sağ tarafta value'ydu. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu ekledikten sonra dediğim gibi orayı dikkatli ekleyin. Kısmı doğru mu eklemişiz? Evet, doğru eklemişiz. Bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi gideceğiz. Deployment kısmına gireceğiz arkadaşlar. Şu sağdan, tamam mı? Şurada 3 nokta var ya. Buraya tıklayacağız ve buradan redeploy kısmına tıklayacağız.
Hiçbir şey demeden redeploy diyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan deploy etsin ki o environment dosyamdaki o son yazdığım host API kısmı ne olsun? Çalışsın. O yüzden buradaki environment kısımlarında yazdığımız yerlere dikkat etmemiz lazım. Çünkü orada zaten projeyle bağdaştığı için oralar önemli. Projeyi durduruyor, şey yapacağız. Şimdi ben videoyu durdurayım. Deploy etsin tekrar. Evet, tekrardan deploy edildi arkadaşlar. Şimdi hata almayacağımızı umuyorum. Şu anki şuradaki ekranda 500 hatası yoksa evet yok. Şu an tekrardan ne yapacağız? Visit dediğimizde evet, güzel bir şekilde hata almadan geldiğimizi görüyoruz. Buralarda yenilersek hatasız bir şekilde ürünlerimiz API'den çekiliyor. Artık canlıda tıkladığımda şu an biraz geç gelecek. Çünkü ücretsiz bir sunucu veriyorlar size. O yüzden Vercel bu şekilde verdiği için tabii yavaşlıklar oluyor. Bazen patlamalar oluyor falan. Yani zaten ücretsiz. O yüzden çok bir şey beklemeyin. Bu şekilde bize gösteriyor mu? Gösteriyor. Tıklıyorum, ürüne gidiyor. Şimdi deneyelim bakalım ürünümüzde. Mesela yeni bir tane hesapla kaydolabilecek miyim? Emin diyeyim şöyle. Emin Başbayan, emin.basbayan@gmail.com diyeyim. Şifremi yazayım. Şunu kopyalayıp register diyeyim. Evet, kaydım olduk. Never dedik. Direkt beni login'e yönlendirdi. Buradan da şifremi yazacağım. Evet, şuraya mesela Toastify koyabilirmişiz. Buraya eklememişiz, unutmuşuz. Bilgilerim geldi. Burada mesela şurayı dediğimizde bana dedi ki burada 10 karakter olması lazım. 10 karakter olduğunu söyledi. Adres yazmak istiyor. Diyoruz ki Adana diyelim. Job diyelim. Ne diyelim? Front end veya full stack. Bio işte lorem ipsum diyelim. Update kısmını ettik. Şu an update edildiğini, başarılı olduğunu söyledi. İçeri girdik. Bir yenileyelim bakalım. Evet, şu an biz her defasında biz direkt şeyden çekmişiz. O yüzden data direkt geliyor, bir daha değişmiyor. Burada güncellenebilir. Ben zaten ödev verdim size bununla ilgili eklenebilecek özellikler. Peki admin panelimize girelim. Yukarıya admin yazacağız. Buraya da admin yazıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Evet, ürünlerim geldi. Ben yeni ürün eklemek istersem ne yapacağım? Geldim buradan. Dedik ki bir tane ürün seç dedi. Evet, şuradan şunu seçtik diyelim. Geldik buraya, dedik ki işte new pizza dedik. Description'ımızda şurada benim lorem ipsum'luk şeyim olacaktı. Şunu yapıştıralım. Pizza olacak. 10, 20, 30 olacak. Ketçap ekstralarımıza 1 dolar olsun. Alta ekledi. Mayonez olsun. Mayonez o da 1 dolar. Bir de ne olsun mesela? Soda olsun. Soda olmasın. Limon olsun. 5 dolar, 4 dolar. Şimdi hepsini ekledik. Create dedik. Evet, şu anda ne oldu? Ürünüm oluşturduğunu söyledi. Tekrardan gireceğiz. Bakalım en aşağıya ürünüm gelmiş mi? Evet, New Pizza adında ve 10 dolarlık ürünüm gelmiş. Menü kısmına gideceğim. Şöyle yenileyeceğim, aşağıya yüklensin. Bir daha tıklayacağız. Çünkü bu kadar varmış ürünümüz. Başka yokmuş. Şuna girelim bakalım. Evet, ürünümüz güzel gözüküyor. Birinci, ikinci fiyatı 27, üçüncüsü 30'du. Limon 34, 4 dolardı. Şöyle add to cart deyince şuraya ekleyecek arkadaşlar. Deniyoruz bakalım deploy kısmında çalışıyor mu diye. 36 olarak direkt hesapladı. Checkout now dedik. Şu an gönder dedik. Şu an hesabım olduğu için şu anki adresim Adana olarak yazdığım için Adana'yı gösterdi bana ve şu anda da ne dedi? Siparişin hazırlanıyor dedi. Mesela admin panelindeki adam girdi buraya. Admin dedi. Sonra dedik ki order dedik, sipariş dedik. Evet, yeni bir sipariş gelmiş dedi. Emin Başbayan tarafından 36 dolarlık şu an hazırlanıyor. Next stage dedik. Artık hazırlanıyordu. Ben karşıya verdim. Kuryeye verdim. Şu an yolda olduğunu söylüyor. O yüzden şunu yenilediğimiz zaman yanıp sönmesi lazım. Evet, şu anda bu yanıp sönüyor arkadaşlar. Bir next stage daha dediğimizde evet, delivery dedi ve siparişim ne oldu? İletilmiş oldu. Gelirsem şuna bakarsam aynı şekilde siparişimin burada da ne oldu? İletildiğini gördük. Evet, bu proje gerçekten çalışıyor. Her türlü sıkıntımız yok. Deploy ettik, sıkıntımız yok. Güzel bir proje oldu. Çok şey öğrendik. Full stack developer olmak isteyen arkadaşlar için gayet güzel bir projeydi. Tabi geliştirilebilir, farklı yönler eklenebilir. Bununla ilgili zaten ben ödevler verdim. Bunları yapıp dediğim gibi eğer isteğiniz olursa kursa yeni eklemek istediğiniz şeyler, yeni şeyler istiyorsanız onları bana iletin arkadaşlar. Beraber kursu, buradaki projeyi geliştirelim. Evet, deploy kısmı bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.